Merhaba sevgili öğrenciler. Kurskolik kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı kazanım dokuzuncu testi çözeceğiz. Testimiz şiir ve şiirdeki ahenk unsurlarıyla ilgili önemli bir test. E, mutlaka not alarak dersi dinleyin. E, redif, kafiye ve e, diğer unsurlar önemli. A Y T'de bunlarla ilgili soru gelir arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet, üç numaralı metin var. Bunlardan hangileri ya da hangisinin şiir olarak nitelendirilebileceği sorulmuş. Arkadaşlar bir nazım bir de manzum kısımlarımız var. Bunlara çok dikkat edin. Nazım diye ifade ettiğimiz zaten şiir olan bölüm. Manzum ise düz yazıya kayan, yani nazmın nesre yaklaştırılmasıyla ilgili bir konu. Manzume ifadesini duymuşsunuzdur ya da manzum öykü diye ifade ettiğimiz. Şimdi nazım şekilce ve içerik olarak şiir anlamında zaten. Manzum ise şekilce şiir olarak kabul edilebilir fakat şiirdeki birçok özelliği barındırmayabilir. Fakat şekil olarak baktığımızda birinci metin zaten şiir olduğu anlaşılıyor. İkincisinde ise iç uyak kullanıldığını görüyoruz. Altı çizili yerlere baktığınızda işte açtı, açtı, öttü, geldi, umduk, bekledik, düşündük, düştü kelimeleri birbirleriyle kafiyeli olacak şekilde kullanıldığını görüyoruz. Öyleyse bir ve ikinin şekil bakımından şiir olduğu anlaşılıyor. üçe baktığımızda burada bir düşünce yazısı olduğu görülüyor ve herhangi bir mısra halinde yazılmamış, üç uyak şeklinde, yani iç kafiye olacak şekilde hazırlanmış bir metin değil. Öyleyse üç numaralı metni şekilsel olarak şiir olarak nitelendiremeyiz. Öyleyse cevabımız bir ve iki olur arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı Denizli. İkinci soruya baktığımızda şiirin hangi özelliği vurgulanmaktadır diye sormuş. Arkadaşlar ahenk, konu, üslup, gerçeklik, gelenek şıklarımız. Metni okuduğunuzda ya da benim altını çizdiğim anahtar sözcüklere baktığımızda şiirde ahenkten bahsedildiği anlaşılıyor. Ee, öyleyse ikinci sorumuzun cevabı ahenk olur arkadaşlar. Ee, işte bunu sesle, müzikal değerlerle ifade edilmesi, bir uyum olması gerektiğini ifade etmiş. Oradan da ahenk unsurunu çıkarabiliriz. İkinci sorumuzun cevabı Adana.
Üçüncü soruda bir dörtlük verilmiş ve aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sormuş. Şimdi ölçümüz var mı? Var. Ölçüyü nasıl buluyoruz? Mısradaki ünlüleri sayıyoruz. Eşitse ölçü var diyoruz. Saydığımızda yedili hece ölçüsüne yazıldığı görülecektir. Kafiye var mı? Baktığımızda söner de belli olmaz, döner de belli olmaz e, mısralarına baktığımızda er kısmından itibaren redif olarak değerlendiriyoruz. E, sönmek, dönmek kelimelerinin köküne baktığımızda Ö ve N seslerinin uyak olduğunu görüyoruz. Peki redif var mı? Evet var dedik zaten. Er de belli olmaz, er de belli olmaz kısımları redif olarak değerlendiriliyor. E, nakarat var mı? Evet, son iki mısra kısmına baktığımızda aynen tekrar edilmiş. B şıkkı var mı? Şimdi yedili hece ölçüsünde e, dört artı üç şeklinde olmalı. Hani nefes alınan yerler ya da urak dediğimiz yerler. Peki öyle bir e, özellik var mı? Gün doğarken yıldızlar. Evet, baktığımızda dört artı üç görünüyor. Gün doğarken bekliyoruz. Yıldızları bir daha söylüyoruz. Peki diğerlerine de dört artı üç uyuyor mu bakalım. Söner de belli olmaz. Hayır, burada uymadığını görüyoruz. Öyleyse bütün mısralarında eşit yerlerde durma olmadığı için B şıkkı yoktur diyoruz. Cevabımız Bursa. Dördüncü soruya baktığımızda bize dört tane öncül verilmiş. Bunların hepsini barındıran şık isteniliyor arkadaşlar. Hece ölçüsüne yazılacak, kelime tekrarı olacak, tunç uyak olacak ve dörtlük olacak diye bizden istemiş. A şıkkı zaten beyitle yazıldığı için arkadaşlar bu şıkkımızı eliyoruz. B'ye baktığımızda ölçü var, dörtlük var fakat tunç uyaktan oluşmadığını görüyoruz. O zaman B'de olamaz. C şıkkına baktığımızda ölçü var. on bir hece ölçüsüne yazılmış. Dörtlük şeklinde yazılmış fakat kafiyemiz yine cinas biçiminde. Yar eli, yar eli şeklinde, cinas şeklinde oluşturulmuş. D şıkkına baktığımızda e, hemen hemen hepsi uyuyor fakat mısralardan bir tanesinin on üç heceli olduğunu görüyoruz. D şıkkın, e, Edirne şıkkına baktığımızda dörtlükten oluşmuş. Evet. E, ölçü var mı hepsinde? Evet, hepsi yedili ölçüsü. Tekrar var mı? Evet. Seneden seneye derken zaten ikileme şeklinde.
Tunç uyak var mı? Arkadaşlar tunç uyak biraz değişik olmuş. Normalde tunç uyak anlatılırken bir kelimenin başka bir kelimenin içerisinde yer alması en az üç sesli olacak tabi. Buraya da biraz farklı bir e, olay söz konusu. Ne yemi kısmı, yani ne ve yemi sözcükleri seneye mi sözcükleri içerisinde yer almasını tunç uyak olarak kabul etmiş. Öyleyse cevabımız Edirne olur. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci soruda yine bize ön, öncüller verilmiş. Ölçü, kafiye yani uyak ve redif olmayacak diye sormuş. Hangisi bu şıklardan bakalım. A şıkkında uyak var. Öyleyse bunu eliyoruz. B'de de altı çizili kısımlar yine uyak oluşturmuş. Buradan da eliyoruz. C şıkkına baktığımızda e, uyak var. E, ölçü de pardon uyak var. Ölçü yok ama uyak var. Buradan da bunu eliyoruz. Denizli'ye baktığımızda son sözcüklere dikkat edelim arkadaşlar. E, açıklarda, orman, bastım, yalnızlığımmış. Zaten son seslerde hiçbir şekilde benzerlik yok. Böyle olduğu için uyak yok diyoruz. Redif yok diyoruz. Ve mısraları saydığınızda hece sayılarının da eşit olmadığını görüyorsunuz. Öyleyse ölçü de yok. O zaman cevabımız Denizli olur. E şıkkında yine uyak ve redif olduğunu görüyoruz. Bu da olamaz. Beşinci sorumuzun cevabı Denizli. Arkadaşlar yine altıncı altıncı soruda öncüller verilmiş. Tam kafiye olacak, çapraz uyak olacak, serbest tarz olacak. Şimdi bu öncüllerden en kolay hangisini bulabilirsiniz diye düşündüğümüzde bence çapraz uyak daha çabuk bulunur. Yani tam kafiyeyi bulmak birazcık belki zor olabilir. Çapraz uyak öncülü üzerinden hareket ettiğimizde A şıkkının olmadığını görüyoruz. Çünkü düz uyak şeklinde oluşturulmuş. C şıkkına baktığımızda A, B, B, C. E bunun da çapraz olmadığını görüyoruz. D şıkkına baktığımızda A, B, A, B evet çapraz olabilir. Fakat e, serbest bir tarzda e, yazılmamış. Öyleyse bu da olmaz. Çünkü bütün mısralar on birli hece ölçüsü. Bunu da bu şekilde eliyoruz. E şıkkı zaten çapraz değil. Arkadaşlar üç öncülden en rahat olan öncülü baz alıp hareket ettiğimizde cevabımızın Bursa olduğu açık bir şekilde belli oluyor. A, B, A, B şeklinde oluşturulmuş. Tam kafiye var mı? Bulut ve umuttaki U ve T sesleri doğru. Mısra'daki ses sayıları eşit değil, serbest. Öyleyse cevabımız Bursa olur. Siz de böyle öncüllü sorularla karşılaştığınızda sizin en iyi olduğunuz öncülü baz alarak hareket ederseniz daha rahat cevaba gidersiniz. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Bize bir öncül verilmiş ve buna benzer olan uyak türü istenilmiş. Dörtlükteki yani verilen metindeki, pardon bu beşlik, kafiyenin bir benzeri e, sorulmuş. Benim, bedenim kısımlarına baktığımızda zengin uyak olduğunu görüyoruz. Çünkü benimdeki seslerle bedenimdeki seslerin sadece e, yazılışları aynı. Yani anlamları, işlevleri farklı. Yani redif olamaz. Öyleyse bunlara biz zengin uyak diyoruz. Peki hangisinde zengin uyak var diye baktığımızda A şıkkında e, A ve R sesleri tam kafiyeyi oluşturuyor. B şıkkında kelebek, çiçek, titreyerek derken E ve K sesleri tam kafiyeyi oluşturur. C şıkkına baktığımızda yaprak, yani A ve K seslerine baktığımızda e, yine tam kafiye olduğunu görüyoruz. D şıkkına baktığımızda arkadaşlar günü, düğünü. Buradaki e, ünü sesleri sadece yazılışları aynı olduğu için kafiye oluşturur ve üç sesten de oluştuğu için de buna zengin uyak diyoruz. Zengin uyak neydi hemen hatırlayalım. En az üç ses benzerliğine dayanan uyak çeşidimiz. E şıkkına baktığımızda arkadaşlar yine e, bir ve üç numaralı mısralara baktığımızda U ve M sesleri e, tam uyak oluşturmuş. Öyleyse yedinci sorumuzun cevabı Denizli. sekizinci soruya bakalım. Hangisi söylenemez demiş bu defa.
Redif kullanılmış mı? Evet, e, burada olmaz olmaz kelimeleri redif olur arkadaşlar. Bir ses ölçü gereği düşürülmüş müdür? Evet, son seste bel olmaz ifadesinde iki L var ve i düşmüş ve orada bir kesme işareti var arkadaşlar. Gösterdiğim için kesme işareti tam olarak belli değil ama belli olmaz yerine bel olmaz şeklinde yazılmış. Evet, bir ses ölçü gereği düşürülmüş. Ulama yapmaya uygun söz dizileri var mıdır? Baktığımızda değirmenin üstü, söylersin o sözcükleri arasında ulama yapılabilir. Kafiye düzeni A B A B yani çapraz mıdır? Evet, baktığımızda A B A B çapraz. E, nakarata yer verilmiştir diye bir ifade var. Hayır arkadaşlar, nakarat bu dörtlükte yer almamakta. Evet arkadaşlar, testimizi çözdük. Ee, güzel bir testti. Muhakkak bu tür soruları çözün. Ee, hem alıştırma yapmak açısından e, hem de e, testin başında belirttiğimiz A Y T'de çıkma ihtimali en yüksek konu olduğu için. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.